Gel gel. Gel. Lan oğlum ne oluyor?
Dur abi ama o gün de bir şey patladı. Cam mı patladı? Ne oldu? Yanımızda oldu bak.
Ananı sikeyim lan. Lan.
It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed and bumped his head. Couldn't get up in the morning. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went.
DarkFear kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle tımarhane videosunun ikinci partını çekmek üzere ee, videoya geldik. Ee, bu videoya özel olarak geldik. İstek üzerine geldik. Bakalım bu videoda neler göreceğiz. Ee, bir önceki videoda izlediğiniz gibi büyük bir patlama olmuştu. Bu patlamanın nedenini gerçekten bilmiyoruz. Son dakika oldu. Tam bizim çıkışımızda oldu.
Tam şu arka köşende abi.
Nasıl?
Gözükmüyor ama tam şu arka köşende patlama oldu.
Ne tarafta? O taraftaydı değil mi?
Evet bak.
Aynen, tam o tarafta patlama oldu. Biz e, oradan çıktık. Apar topar arabaya bindik. E, aniden gitmek zorunda kaldık. Bakalım inşallah e, tuhaf şeyler yaşamayız arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Bugün sizlere ritüel yapmaya çalışacağım. Çünkü kafam e, gerçekten çok karışık. Böyle şeyler yaşamamızın e, belki belirli sebepleri vardır. E,
Tımarhane abi burası.
yani tımarhane bir de yani halk dilinde tımarhane. Hani bilmiyorum neler yaşayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Evet. Alıştım artık.
Hadi.
Hadi bakalım. Şimdi direkt ritüele mi geçeceğiz abi?
Biz oraya geçtik mi hiç?
Buraları oradan buraya geldik.
Ha?
Oradan buraya geldik. Bu tarafa geçmedik. Yok, bu tarafa da geçtik.
Geçtik baktım.
Ritüelin
Yukarı. Gidelim mi?
gidelim bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya geldik, hatırladım burayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Geldik.
Evet. Evet. Ritüeli buralarda mı yapacağız? Yapabilir miyiz?
Olabilir belki.
Bakalım biraz.
Nasıl?
Orada merdiven boşluğu. Güzel bir oda bulalım bence, küçük.
Burası nereye gidiyor?
Bilmiyorum.
Ha?
Burayı
Biz neredeyiz ya? Aa.
hatırlayamıyorum çok.
Abi biz buraya gelmedik. Ha?
Karışık abi ya. Kafana falan bir şey düşmesin. Yukarıda tahtalar falan var bak.
Allah Allah.
Küvet var abi karşıda.
Allah Allah.
Yok. Duş yeri var bak karşıda.
Biz buraya nasıl gelmedik ya?
Evet, buraya girmedik.
Bismillahirrahmanirrahim. Burası ofis gibi bir yer herhalde.
Yani bura...
Gibi.
Şu ne abi?
Ne o?
Halka var orada bir. Yani lambanın.
Lambanın şeyi.
Evet.
Baksana şuraya. Bakalım buraya.
Ya bakalım.
Allah Allah. Biz buraya nasıl gelmedik ya? He?
Bilmiyorum ya bura. Çok.
Abisi biz.
Abi çatıdan bir şey bir şey düşmesin, dikkat et de.
Oğlum biz nereye geldik lan? Biz nasıl gelmedik buraya ya? Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kimse var mı? Vay canına. Çok ürperdim var ya.
Aa, çatı kat. Aa.
Bu ne lan?
Ne yazıyor orada?
Ritüeli burada yapabiliriz ha. Ne abi? Ne demek bu? Yakından çeker misin bunu?
Kazımışlar.
Ne demek? Buna bakmamız lazım ya. Buna bakacağız. İyice çektin mi?
Cam mı onlar?
Şu an kafam buraya takıldı biliyor musun? Ne bu?
Çok çirkin bir yer abi ya.
Oğlum hangi yer üçüncü kata çıktık lan? Çıkalım şuradan ya. Ben şu an çok şey yaptım biraz. Nereden gelmiştik? Buradan da. Oo. Buraya geçiş mi var?
Abi düşeriz müşeriz ya.
Bak delik var şurada kocaman.
Ha?
Bak yerlerde delik var ha. Bak şu tahtanın altında da vardır.
Gel.
Ciddi diyorum ya.
Gel.
Yaklaşma çok. Kırılır bak dibinde. Zıplıyor bir de. Abi. Yavaş mı kırılır o sence?
Burası bizim geldiğimiz yer.
Evet.
Aşağı kat.
Onu ben aşağıdan geçen görmüştüm. Delik var yukarıda diye. Kadir abi bak bu, burada da var bak. Gel şuradan çıkalım, ciddi diyorum. Bunlar öyle keyfiyle kırılmamış. Bir şey diyeceğim.
Abi şuraya bakar mısın ya?
Ne düşmüş abi? Yukarıdan mı bir şey düşmüş?
Hayır abisi.
Hayır, şuradaki deliğe bak.
Hangi delik?
Bak.
Abisi oradan buraya düşmüş. Ama alakası yok ki bunun. Bunu bir şey kırması için. Ne bileyim ya, ben kafam karıştı.
Hayır. Dur.
Ha?
Buradan buradan geldik. Solda.
Bura?
Bakalım mı? Abi şu yer çok şey ya. Yıkılır yani. Allah, çatı matı kopmuş hep.
Abi ben nereye geldim? Bu taraf gerçekten çok farklı. Bismillahirrahmanirrahim.
Buraya da boyalar.
Oğlum burada kapı var lan.
La abi bastım yerler.
Hepsi bismillahirrahmanirrahim.
Ondan satayım.
Yukarıda bir şey var. Ne o?
O ne abi?
Kapanacak. Ya oğlum şurayı kapatmışlar.
Ha, orada abi kuş yuvası o.
Şşş. Dur bir. Şu karşıya bak. Işığı indir bir. Işığı indir aşağı. Tamam gel. Kırayım mı?
Bir it abi.
Ha?
Hı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Neyse bismillahirrahmanirrahim. Kokuya bak.
Evet. Abi böyle bir oda ne yani ya? Yerine bastığın yere dikkat abi Ekrem.
Tamam.
Ben tek dikkat ettiğim şey o.
Burada farklı bir yer mi? Ha?
İniyor muyuz?
Buradan değil mi? Dikkat et.
Herhalde. Yok buradan çıkmadık ama inelim, aynı yere iniyordur.
Lan Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum o neydi? Oğlum o neydi lan?
Abi
La ilahe illallah. Gel gel gel. Gel gidelim ya gel.
yukarıyı çekmem lazım.
Ha? Gel abi gel. Nereden çıkacağız abi biz nereye geldik yine? Buradan mı gelmiştik?
Bilmiyorum abi. Bu ne abi, biz buradan falan gelmedik. Dur, banyo burası.
Düz.
Düz.
Bastın yedik. Oğlum.
Bastım dikkat et.
Dosyalar dosyalar var. Buraya da girmedik biz ya.
Abi biz nereden geldik?
Lan. Gel in şuradan.
Bu yol bul ya, gel.
Abi o üzerimize gelse ne olur biliyor musun?
Buradan geldik, gel.
Geliyorum. Yavaş abi tamam. Sakinleyelim, oluyor böyle şeyler. <laughs> Senden daha rahat mı?
Evet.
Biz.
Neden? Gel ya. Biz gidelim. Nereden gelmiştik? Buradan, ha, buradan gel.
Bak buraya halka çizmişler abi, bunu çektiydim.
Ne?
Buraya halka çizmişler, bunu çekmiştim. Bunda bir şey yok demiş. Bak yukarıdaki delik bura.
O delik bu delik miydi?
Tabii abi bak burada da.
He, gel.
Neyse yürü. Bir şey bir şey düşmesin.
Gel.
Korkuyorum bak merdivenlerin arkası.
Abi bizim çabuk böyle kaçabileceğimiz, Allah korusun ya, şu an var ya.
Abi merdivenden iniyorduk. Arkamıza düştü resmen. Abi ritüelle...
Şuraya bakar mısın? Çek şunu.
Oo.
Çek şunu.
Kurtlanmış bir şey dedim. Bir şey mi öldü kurtlandı lan?
Gel.
Şu ayna işine yarar mı abi?
Hem de nasıl?
Ritüel için. Tamam.
Oda arayalım ya. Burası olur mu?
Geçen abi gümbürtülerin geldiği yer şuraydı. Tamam, şu an sıkıntı yok burada.
Burada mı yapsam?
Şu tabureyi al abi istersen. Burada tuvalet muvalet var.
Hangi tarafta?
Ha şu, şu tabureyi al.
Yok, almam gerek yok. Oturmak için mi diyorsun?
Ha.
Yok.
Ne yapacağını tam bilmiyorum ben ama. Anlamıyorum.
Ritüel yapacağım, yere oturacağım.
Ha tamam. Ayna sen.
Aa, burası çok iyi ya. Burada mı yapalım?
Çok büyük abi ya.
Of.
Hani bir olay olacağını. Bunlar burada mıydı abi? Kapı falan.
Ne o?
Kapı falan önceki video tam hatırlamıyorum.
Hiç bilmiyorum biliyor musun şu an?
Yorumlara yazsınlar da. Tam hatırlamıyorum. <clears throat> Bura ne?
Burada mı yapsak ya?
Bura güzelmiş abi.
Ha?
Bura güzelmiş. Çift kamera geldik. Dur bakayım. Tamam abi.
Hı?
Hmm, tam nerede yapacağım? Kamerayı ona göre ben yerleştireyim.
Kamera bak, bilmiyorum da buraya mı yapsak ya?
Tamam bak abi. Sen tam burada yap.
Ha?
Şu ortada.
Ha?
Tamam mı? Şurada yap.
Burada mı?
Ben kamerayı köşeye koyacağım. Bu köşeye.
Hangi köşeye?
Tam bu şu an kamerayla çektiğim köşe.
Şuraya mı?
Aynen oraya bir yere koyayım. Yani seni çaprazdan çeksin abi.
Bak şurası daha iyi değil mi? Tam köşeden yap.
Tamam oraya koyarım.
Tamam.
Tamam.
Tamam ben sana bırakayım. Ben şunu alacağım.
Tamam, ben kamerayı koyayım abi. Yeniden başlatacağım videoyu.
Tamam koy.
Veya sen ışık tut.
Ver istersen onu bana. Yo yo, ka- kamerayı bana ver.
Yo yo sen bir ışık tut abi bana. Tamam, sen benim arkama geçeceksin şimdi.
Nereye yapacaksın?
Ses var. Geliyor. Dur abi, şimdi buraya bunu koyalım.
Bak bence köşeye koy.
Hangi köşeye?
Çünkü arkandaki köşeye koy.
Yok abi, şuraya koyacağım.
Bak, sana bir şey söyleyeyim mi? Arkadaki köşeye koyarsan daha iyi olur. Bütün dört çarpı dört gözükmüş olur burası.
Abi gözüküyordu. Şu arkadaş var önünde. Anladın mı? Buraya koyarsak en azından.
Gözükmez mi diyorsun o taraf?
Ya bu önün
Ben gözükmem mi? Bak bakayım bir.
gözükmezsin abi. Işık bende olacak.
Tamam o zaman hadi.
Kamera ışığı olacak sadece. Ben şimdi bunu şunun üzerine koyacağım.
Gel.
Işığı getir abi. Kamerada çıkmıyor bir şey.
Tamam tamam. Tamam. Çok eski ya buralar.
Ups, düşme.
Dışarı, dışarıdan ses geliyor biliyor musun?
Vallahi şu an. Kadir abi ışığı bir örter misin?
Ne?
Işığı bir örter misin? Şu ışığına bakacağım.
Yok yok.
Güzel, tamam.
İyi mi?
Bu videomuz başlıyor abi.
Ben gözüküyor mu oradan buraya?
Işığı kapat bakayım.
Ha?
Işığını bir kapat. Evet.
İyi mi?
Güzel.
Aynayı buraya koydum.
Aynayı öyle koyma abi istersen. Tamam.
Ayna gözüküyor mu?
Gözüküyor abi. Ver ışığı bana sen. Tamam.
İyi miyim şu an?
Bakıyorum. Tamam şu an.
İyiyim değil mi?
Her şey tamam. İki kamerada seni çekiyor.
Evet.
Dengemi sağlamam lazım. Sen takip ediyorsun, tamam mı beni?
Tamam. Aynaya karşı çekiyorsun. Sesler geliyor.
Ananı sikeyim lan! Lan! Lan ne oluyor? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Çektin mi?
Çektim.
Ne oldu oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Kamera çekti mi?
Çekti.
Kamera.
Ne oldu abi?
Işık. Lan ne oldu?
Ne yaptın abi?
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Kadir abi hadi. <coughs> Gidelim buradan. Alayım mı kamerayı?
Kamera sabit kalsın. Burada kesinlikle bir şey var. Bak adımı koyuyorum buraya, burada bir şey var. Şu an var ya, gerçekten var ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa huvel.
Kalbim yerinden çıkacak.
Abisi başım çok kötü ağrımaya başladı. Bak burayı iyi çözmemiz lazım. Burada bir şey var abisi.
Abi arkamızdan da cam düştü bak. Burada sen oturuyordun. Ne yaptın bilmiyorum.
Ne camı düştü abi?
Merdivenlerden inerken düştü. Bu da normal değil yani, böyle patladı, patladı bildiğin cam.
Abi durup dururken nasıl patladı o ya?
Patladı yani.
Gel buraya şimdi. Gel. Ah gel. Buradan çıkalım bakalım. Sen söyle. Gel.
Şu oraya geldik abi, aşağı inelim.
Aşağı mı?
Of.
Aşağıda çok büyük sıkıntı var ha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ne abi burada ya? İnsan üstüne düşer ölür ya.
Ne o?
Bu ne burada?
Şemsiyelik gibi bir şey ya.
Allah.
Değil mi?
Ne bileyim.
Burayı hatırlıyorsun değil mi? Geldik buraya.
Evet.
He?
Hatırlıyorum.
Abi burada bir şey var. Burada bir şey var bak. Gerçekten diyorum sana bu yok. Yok. Yani imkanı yok yani.
Abi bak zor ikna ettin beni ikinci video için.
Abisi gel.
Geldim, her geldiğimde daha kötü. Bak o patlama. O gün de bir şey patladı. Cam mı patladı? Ne oldu? Yanımızda oldu bak bu sefer. İki kere.
Şu an var ya içim tir tir böyle var ya.
Abi çok kötü korktum ya. Ne yani o? Hayatımda yaşamadım öyle şey.
Dışarıya bakalım gel. Dikkat et, çiviler var. Sen gel bak. Bismillahirrahmanirrahim.
Abi bu orman. Ne orman?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, ormanı görüyorsunuz. Buranın derinlikleri ormana gidiyor.
Oğlum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur abi. Abi dur gitme. Bir şeyler, bir şeyler devrildi.
He? Gel gel. Gel. Lan oğlum ne oluyor?
Dur abi. Abi duydum.
Lan duydun mu? Kim var orada? Gel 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 gel.
Abi dur. Dur ayağım takıldı.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Lan ne oldu burada?
Abi girme.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Abi kamera çekti. Şaka gibi. Çekeyim mi?
Lan oğlum ne oldu burada?
Dur abi çekeceğim. Orayı da çektim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çekmiştir.
Abi çekti.
He?
Çekti yani.
İnşallah çekmiştir.
Of.
Allah'ım sen yardım et. İçimde çok büyük bir sıkıntı var. Of. Gel. Lan ya! Bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor? Çekti mi?
Çektim.
Doğru söyle. Çekti değil mi? Oğlum ne oluyor? Of. Gel benimle. Gel benimle.
Abi gitme. Ben gitmem oraya. Abi yeter hadi çıkalım.
Ha?
Çıkalım vallahi bir şeyler oluyor.
Gel. Gel.
Al kamerayı bitir kaydı.
Kamerayı ben alıyorum, iki taraflı gidiyoruz. Bakayım orada. Bismillahirrahmanirrahim ne var? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah.
Tamam o şey.
Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Allah'ım sen yardımcımız ol ya Rabbim. Buraya biriyle gelmemiz lazım.
Devam.
Buraya biriyle gelmemiz lazım. <coughs> Çek önlü arkalı gidiyoruz. Önlü arkalı gidelim. Önlü arkalı.
Gidelim artık. Yeter.
Yürü.
Abi önüme bir şey çıkacak ya.
Yürü. Tamam sen önden çek, ben arkadan çekeyim. Önden çek. Çek. Bismillahirrahmanirrahim. Yürü. Oradan değil buradan.
Nerede? Burası.
Yürü yürü yürü. Yürü.
Yine karıştırdım ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bitiriyorum abi kaydı.
Yürü. Montun yırtılmış. Arkadan montun yırtılmış. Koş koş koş, evet. Koş ileri git. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Buraya biriyle gelmemiz lazım. Biriyle gelmemiz lazım. He? Kapat. Gidiyoruz.
It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went to bed and bumped his head. Couldn't get up in the morning. It's raining, it's pouring. The old man is snoring. He went.